Herkese merhaba, ben Doktor Semih Güleser. Bugün erken boşalma tedavilerinden selektif kriyoablasyon tedavisi ile ilgili karşınızdayım. Selektif kriyoablasyon kime uygulanıyor, nasıl uygulanıyor, avantajları ne? Hep bahsettiğimiz ameliyat çözümüne göre nasıl avantajları var, nerede dezavantajları var, kafa karışıklıkları var bununla ilgili biliyorum. Bugün aslında bu tedaviyi şöyle güzelce birlikte hem nasıl yapılıyor, ne zaman etki ediyor, başarı oranları ne, ameliyattan daha mı iyi, daha mı kötü, hepsini şöyle bir beraber değerlendirelim istedim. Hazırsanız başlayalım. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsak aşağıdan ufak bir beğeni, takip butonuna basmayı unutmayalım. Söylemek istemiyorum ama arkadaşlar sürekli hatırlat diyorlar. Çünkü bunu söyleyince daha fazla takipçimiz oluyor imiş. Hazırsanız başlayalım. Selektif dorsal kriyoablasyon, yani sinir dondurma tedavisi. Sinir dondurma, penis başına giden sinirlerin bir kısmının geçici süreyle dondurulması esasına dayalı bir tedavi. Bu tedavide yine penis başı hassasiyeti kaynaklı olan erken boşalma problemlerinin çözümü için kullandığımız bir tedavi. Peki bu tedavide biz ne yapıyoruz? Öncelikli olarak bu tedavi lokal anestezi altında yapılıyor ve hastanın belli şartları sağlaması gerekiyor. Nedir bu şartlar? Erken boşalmanın ömür boyu olması gerekiyor. Bunun yanında ne olması gerekiyor? Mutlaka penis başında hassasiyet olması gerekiyor. Hassasiyetin olup olmadığını nasıl anlarız? Evde nasıl anlarsınız? Penis başına krem sürdüğünüzde eğer ilişki sürenizi anlamlı bir şekilde uzatabiliyorsanız, prezervatif giydiğinizde ilişki süresi önceye göre uzuyorsa penis başında hassasiyet olabilir olarak düşünüyorsunuz. Peki hekim nasıl anlıyor? Hekim burada bir sensiyometre cihazı denilen özel bir cihazla penis başında hassasiyet olup olmadığını değerlendiriyor. Tamam, uygunuz. Peki nasıl yapılacak? Günübirlik bir işlem, herhangi bir anestezi uygulanmıyor, uyumuyorsunuz. Zaten neden uyumuyorsunuz? Burada sinire uyarı verildiğinde sinirin yerini sizin hekime söylemeniz gerekiyor. Bu nedenle tamamen bilinciniz açık olmalı. Sinir yeri tespit edildikten sonra eksi yetmiş sekiz derecede sinir denatüre ediliyor, yani donduruluyor. Bu sayede penis başına giden sinirlerin bir kısmı azaltılmış oluyor. Aslında cerrahide biz bunu <clears throat> ne yapıyorduk? Kesiyorduk.
Burada ne yaptık? Donduruyoruz. Peki e, cerrahi kadar etkili mi? Hayır değil. Bir miktar cerrahiden daha düşük etki oranlarına sahip. Fakat cerrahide bahsettiğimiz bu e, hem ameliyat olma içgüdüsü hem de kalıcı hasarlar yüzde dört oranında söylemiştik. Bir önceki videoyu izleyenler biliyor. E, sorunları burada kalıcı olarak meydana gelmiyor hastalar. Neden? Çünkü burada aslında bu sinirler kendi kendini tekrardan aktif hale getirebiliyor. Burada yaklaşık olarak ilişki süresini üç kat civarında arttırılması amaçlanıyor ve bu on sekiz yirmi dört ay arasında sinir tekrardan kendini aktif hale getireceği için yan etki portföyünün kalıcı olmayacağı düşünülüyor. İşte bu aslında cerrahiye üstün tarafı. Ben erken boşalma problemi yaşıyorum. Tüm tedavi alternatiflerini tükettim, denedim, olmuyor diyorsa hasta, işte ameliyat öncesi böyle bir çözüm sunulabiliyor. Cerrahiden korkan, olmak istemeyen hastalar için selektif dorsal kriyoablasyon tedavisi uygun hasta seçimiyle birlikte yapılabilir, uygulanabilir. E, tabii ki çoğu yerde işte başka başka tedaviler de söylenebiliyor ama burada unutulmaması gereken bir konu, bu hastaların zaten standart tedavilere yanıt vermeyen ya da bunları kullanmak istemeyen, sorunu ilaçsız bir şekilde çözmek isteyen hastalar olduğu gerçeği. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Selektif dorsal kriyoablasyon ameliyatsız bir şekilde erken boşalma problemine çözüm sunabilir. Ayrıntılı bilgi için hekiminize ya da bize ulaşabilirsiniz.